Fenerbahçe transferde aradığı oyuncuyu buldu ve orta sahasının merkezine Premier Lig'in en büyük savaşçılarından biri olan Edson Alvarez'i monte etti. West Ham United'ın makine lakaplı oyuncusu orta sahaya sadece kalite değil, aynı zamanda sarsılmaz bir güç ve liderlik getirecek. Jose Mourinho'nun ısrarla istediği bu hamle Portekizli hocanın şampiyonluk yolunda nasıl bir omurga istediğinin de en net mesajı. Edson Alvarez'i inceleyeceğimiz 100 saniye videosu hazırsanız
Başlıyor, başlıyor, başlıyor.
Edson Alvarez 24 Ekim 1997'de Meksika'da dünyaya geldi. Yerel takımlar için forma üreten bir ailede büyüdüğü için futbolla iç içe olması kaçınılmazdı. Sürekli top peşinde koştuğu çocukluğunda Pachuca'nın altyapısına girdi. Fakat boyu kısa olduğu için tercih edilmemişti. Futboldan vazgeçmeyi düşünen Alvarez pes etmeyip Club America'nın akademisine girdi ve basamakları çıkmaya başladı. A takıma yükseldikten kısa süre sonra A milli takıma da seçildi ve sadece 2 yılda büyük takımların istediği bir oyuncuya dönüştü. Boyu kısa diye istenmeyen Alvarez'in boyu neredeyse 1.90'a kadar uzadı. 2019'da Ajax'a 15 milyon euro karşılığında transfer oldu ve burada geçirdiği yıllarda 2 lig, 1 kupa şampiyonluğu yaşadı. West Ham United onun yükselişini gören kulüplerden biriydi ve onun için 2023 yazında 38 milyon euro ödedi. Alvarez'in sınavı zorlu olacaktı çünkü Declan Rice'ın yerini doldurmak gibi büyük bir sorumlulukla gelmişti. Fakat ilk maçlarından itibaren sahaya koyduğu mücadele, tükenmek bilmeyen enerjisi ve liderliğiyle kısa sürede kendini kabul ettirdi. 2 sezon boyunca Premier Lig'in en iyi defansif orta sahalarından biri olarak kendini kanıtladıktan sonra Meksika milli takımında da kaptanlığa kadar yükseldi. West Ham Teknik Direktörü Graham Potter'la sorunlar yaşamasının ardındansa deyim yerindeyse bileti kesildi. Potter'ın sistemine uymayan Alvarez onu eleştiren bir paylaşımda bulundu ve ikili arasında gerilim başladı. Meksikalı orta saha hazırlık kampında yer almadı ancak Meksika ile Gold Cup'ta mücadele etti ve ülkesiyle şampiyonluk yaşadı. Peki Edson Alvarez nasıl bir oyuncu? O tam anlamıyla savaşçı bir lider. Makine lakabı onun için boşuna söylenmemiş. Rakipler için bir kabus olan agresifliği, top kapma kabiliyeti ve ikili mücadelelerdeki ezici üstünlüğü en önemli özellikleri. Attığı etkili uzun toplar ve çektiği uzaktan şutlarla da oyuna çok yönlülük katabiliyor. Alvarez asla pes etmeyen yapısıyla takım arkadaşları içinde itici bir güç olabiliyor. Uzun boyuyla hava toplarında çok etkili ve stoper olarak da görev yapabilmesi onu çok yönlü bir savunmacı haline getiriyor. Tıpkı idolü Rafa Marquez gibi. Tabii ki onun da zayıf yönleri var. Alvarez topla ilişkisi çok parlak olan yaratıcı bir futbolcu değil. Pasları genellikle basit ve riskten uzak yapıyor. Topla birlikte mesafe kat etmekten uzak oyunu da Fenerbahçe için bazı dönemlerde sorun teşkil edebilir. En büyük eksisi ise agresif oyun tarzının bir sonucu olarak çok kart görmesi. Çoğunlukla sınırda veya kartıyla oynuyor oluşu bazen takımını zor durumda bırakabiliyor veya kendisini ikili mücadelelerde sakınmasına neden olabiliyor. Sonuç olarak Fenerbahçe sadece bir oyuncu değil, bir lider de transfer etti. Alvarez takımın savunma direncini tek başına bir üst seviyeye çıkartacak. Jose Mourinho'nun sahadaki generali olacak ve şampiyonluk için gereken o sertliği takıma aşılayacak bir isim olacak.